Vodafone FreeZone YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Enis Kirazoğlu. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Aslında heyecanlı olduğum bir konsept. Bu benim için enteresan olacak. Hakkımda yapılan caps'lere bakacağız beraber yani. Burada Vodafone FreeZone'da sağ olsun editör ekibi belli caps'leri seçmişler. Büyük ihtimalle %85'ini ben görmüşümdür. Görmediğim bir şey çıkacak mı onu da merak ediyorum ayrıca. Bu caps'leri hem hikayesini anlatacağım size. Çok büyük hikayeler barındırıyormuş gibi. Eğer hani benimle alakalı bir şey varsa nerede çıktığını. Hem de bir gülecek miyiz, eğlenecek miyiz ona bakalım yani. Şimdi en klasik gördüğüm caps'lerden bir tanesi bu. Yemek yerken iyi giden şeyler tuz, ketçap, Enis Kirazoğlu videoları diye. Şimdi yemekle eşleşmek bilmiyorum. YouTuber'ların belki çoğunun yaşadığı bir şeydir. Emin değilim bundan ama ben bunu ilk gördüğümde hani güldüm. Abi yemek yerken izleniyor ne güzel falan. Çünkü ben de yemek yerken hep bir şey seyrederim. Fakat sonrasında bu gittikçe artan bir seviyede oldu ve her videonun altına şey geldi. Abi tam yemeğim gelmişti şahane oldu. Ay tam yemeğim geldi müthiş oldu falan diye. Sonra bu normal hayatta da karşıma çıkmaya başladı. Abi yemek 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 diye düşündüm biraz ve şunu fark ettim ki videoların süresi benim bazen uzun video da yaptım oluyor gerçi ama yemek için müthiş ideal. Yani 15 dakika o süre gerçekten yemekte cuk yani son lokmanla beraber videoyu bitirebilirsin. Özellikle ayarladığım bir şey değil ama düşününce çok mantıklı geldi çünkü ben de genelde yemek yerken abi 10-15 dakika sürecek videolar açmaya çalışıyorum yani. O yüzden de istemediğim yani bilerek yapmadığım bu strateji işime bayağı yaradı. Süleyman'a isimli bir kullanıcının son dakika tarihi Enis Kirazoğlu Steam görüşmeleri sonuç verdi. Witcher 3 Türk lirası ile fiyatlandırılmaya devam edecek isimli caps'i var. Şimdi bu olay mevzusu şu. Steam geçtiğimiz zaman da dolar üzerinden fiyatlandırmaya başladı oyunlarını Türkiye içerisinde. Ve tabii bu büyük ses getirdi. Bu arkadaş da beni o süreç boyunca 50 kere postlarını etiketledi. Ve şöyleydi etiketlediği şeyler. Şimdi burada arkadaşlar kibar olduğu için almamışlar ama eğer bugün Steam'le konuşsana ne bekliyorsun? Bu arada şakasına etiketlediğini biliyorum ama resmen şey gibi oldu. Ben sanki arabulucuyum da görevimi şey orada yapmıyormuşum gibi bir taglemeler yaptı. İşte Steam'den konuş, ne bekliyorsun, git Gabe'i ikna et. Ondan sonra bak eğer bu iş düzelmezse sorumlusu sensin gibi böyle şakayla karışık ciddi ciddi hedef gösteren şeyler yapmaya başladı. Ve inanılmaz like'lar alıyor. Yani hakikaten onu görmeyen bir insan, muhabbet hiç bilmeyen bir insan şey diyebilir. Herhalde bu adam bu işin sorumlusu ve evet insanlar bundan bunu bekliyor diye bir şey görebilir. Süleyman'a az kalsın başımı yakıyordun. Bu en güzel, en komik şeyin ama diğerleri böyle çok ince bir çizgideydi diye <laughs> attığın caps'ler falan. Bak burada da özel. Bu özel hazırlanmış bir meme bu arada yani. 100 TL indirim ve şu post benim haller diye. Şu fotoğrafın da hikayesi aslında Witcher dizisinin ile alakalı muhabbet yapıyordum kendi kanalımda. İşte ay ben ne güzelim, ay ben bilmem neyim diye yaptığım bir şey vardı. Bunu ben de kullanıyorum bu arada çünkü bazen abi kendi editimi yaparken yani evdeyim oturuyorum edit yapıyorum ya. Şimdi şöyle düşünüyor insanlar, benim bir albümüm var. İşte orada kendi fotoğraf, çünkü kendi görselimi de kullanıyorum editlerde. Orada kendi görselim var, oradan çekiyorum zannediyorsunuz ama öyle yapmıyorum. Google'a gidiyorum.
Enis Kirazoğlu yazıyorum. İmajları aratıyorum ve çıkan şeyleri indiriyorum. O yüzden bunlar çok değerli oluyor benim için. Bu tarz caps'ler olması. Çünkü gerçekten bunu yapıyorum. Hatta bazen Enis Kirazoğlu GIF yazıyorum. Bir sürü değişik GIF'imi buldum o sayede. Onları falan kullanıyorum videolarda. Yani o videolar sizlerin koyduğu eserler sayesinde oluyor. O videolar, fotoğraflar sayesinde oluyor yani. Bu da öyle bir pozum. Üzerine 100 TL indirimi duyunca benim haller yazılmış. Çünkü oturmuş poz yani. Peki neden bu meme var burada? Çünkü Vodafone FreeZone'lular Google Play Store'dan ve App Store'dan yapacakları oyun içi harcamalarda 100 TL indirim kazanıyorlar. Eğer siz de bundan faydalanmak istiyorsanız, bu meme'deki gibi olmak <laughs> istiyorsanız hani bu şekilde açıklama kısmındaki linke tıklayıp detaylarına bakabilirsiniz. Enes Vişne Kızı. Oyun incelemeleri yapmak, hikayeler anlatmak ve aynı zamanda Witcher'ı övmek. Klasik meme zaten yani. Bunları şey yap. Bir adet Enis Kirazoğlu videosu eşliğinde hepsini 15 dakikada bitirebilirim. Bak gördün mü? Tam dediğim şeyin örneğine geldi. Bu da güzel bir caps'miş yani. Bu yemek olayı şey oldu. Birisi Witcher 3 çöp demiştir. Enis Cherryson. Böyle bir takıntım yok bu arada. Ben bazen böyle hani insanlarla yolda karşılaştığımızda abi böyle hani selamlaşıyoruz, nasılsın, iyisin falan filan böyle. Abi Witcher 3'te yalnız çok kötü falan diyor. Ehe diye gülüyor yani. Oğlum diyorum hani yani beğenmeyebilirsin, sıkıntı yok benim için. Ben ya Witcher 3'ün savunuculuğunu yapmak gibi bir misyon hiçbir zaman kendime edinmedim yani. Sadece ben çok seviyorum. Ve o yüzden de sevdiğimi belli ediyorum. Yani sen sevmiyorsan da sevmeyebilirsin. Ha bu senin oyundan anlamayan bir nefer olduğunu gösterir. Gösterir mi? Gösterir. Şimdi ona da bir şey diyecek bir şeyim yok. Ama yani gidip de sana bir çocuğu zorla beğendirecek halim yok. Bugün hep beraber abi hakkımda yapılan caps'lere şöyle bir baktık. Benim için de güzel oldu. Hem nostaljik hisler yaşadım. Hem de böyle iyi bunu da editte kullanırım diyeceğim şeyler buldum <laughs> kendim yaparken yani. Eğer bu içerik size de keyif verdiyse beğenmeyi unutmayın. Vodafone FreeZone kanalına abone olarak bu içeriklerin devam etmesini sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.